Merhaba arkadaşlar, Muhammed Arslan'ın yepyeni videosuna daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar birlikte mister Meat iki oynuyoruz arkadaşlar. Et adam korku oynuyoruz. Bakın bu manyaktan kaçmaya çalışacağız. Bak bak bak. Ne yapıyorsun kardeş? Ha, gitti. Play tuşuna basıyoruz abi. Hmm. Öncelikle arkadaşlar biz buradan kaçmaya çalışacağız. Umarım kaçabiliriz. Burada mesela bak şeyler de var. Ee, biz nereden kaçalım? İlk baş burayı seçelim. Normal var, hard var. Biz en iyisi E S'de oynayalım abi. Bu ne? Değiştirme, medium'da kalsın. Buradan hemen e, hayır lan. Bug'a giriyor oyun. Play tuşuna basıyorum abi. Evet, şimdi oyunumuza bir tepki vereceğiz. Oynayacağız. Bakalım nasıl bu oyun. Ölmemeye çalışacağız arkadaşlar. Bu oyunda çok bug varmış. Öyle haberim oldu. Gerçekten zor bir oyun. The End for mister Meat. Evet tamam, bugün ölüm günüymüş arkadaşlar. Sesi fulleyeceğim. Ben arkadaşlar sadece ara ara tepki vereceğim. Haberiniz olsun. Şimdi izliyoruz. Şimdi üç kişi gelecek.
Well, here we are.
So, how are you feeling, sweetheart?
Um, I don't know if I'm sad or happy, really.
Rebecca, the three of us will be together today. How can you be sad?
This is the end of one chapter and the beginning of another in our lives. Come on, let's face it as a family.
Evet, şu anda içeri gidiyorlar arkadaşlar. Bakalım et adamdan nasıl kaçacağız, ben de merak ediyorum. İlk önce oyunu inceleyeceğiz.
Hello, ladies. Rebecca, is it you?
Bu da arkadaşlar birinci oyundaki adam. Şu tütün şey için sigara.
How grown you are already.
Yeah, several years have passed since then.
Eight or ten years now. Time flies.
You are Anthony? Oh, thanks for rescuing my daughter. I will never be
Teşekkür ederim.
Oh, don't worry.
grateful enough.
I was just doing my job.
Thank you, thank you, thank you a thousand times.
Oh, because you're a bounty hunter, right? Oh, who is that girl you tried to rescue? Uh, Amelia, right? Tell me. Tell me about what happened to her. She was...
One, two, and three.
Good afternoon, everyone. Oh, good afternoon, Susan.
Doctor White, you are, uh, <clears throat> very elegant.
Bu da arkadaşlar ortadaki kız domuz oluyor birinci oyunda. Onu kurtaran kişi
Have you noticed my new bow tie?
Doktor White.
<laughs>
Ahem. Good evening, young ladies. Drink one of these. It will help you through this difficult time.
<laughs>
Bize arkadaşlar içki veriyor ve biz bu içkileri içiyoruz,
Oh, thanks.
It's my pleasure.
zehirleniyoruz.
Look, that's Amelia.
I will go say hello.
Sit here, if, if you want.
Well, well, everything is ready. <laughs> Ladies and gentlemen, you can enter in an orderly manner.
İçeri girip et adamın ölümünü ister misiniz diyor.
Keep quiet, please.
Evet, et adam bu arkadaşlar. Bundan kaçacağız.
How did we end up this way?
Sen niye et adamın ölümünü izlemeye geliyorsun ki? Oo.
I feel a little weird.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi et adamımızı gördük.
Are you all okay?
Et adam buradaydı. Ve gitmiş. Ve buradaki herkes domuz olmuş.
I can't believe it. You all turned into pigs.
Susan. Yazık, hepsi domuz olmuş.
Save, save me.
Doktor White.
Hello?
Sakallı domuz ne lan? Sen konuş. Hepsi de domuz olmuş. Amelia. Evet, oyunumuza şöyle bakalım.
Hmm. It seems that this drink contained my father's concoction.
Buradaki içkileri bize verdi o eleman abi.
But how is that possible?
Biz de domuz, işte bunlar domuz oldu, biz olmadık. Evet, adam bu tarafta abi, biliyorum zaten oyunu araştırdığım için. Haberim var arkadaşlar. Evet adam bakalım görecek miyiz, ölecek miyiz, çok merak ediyorum. Bakalım oyunun üç gecemiz varmış ama bu oyunun çok sorunu var.
Şu an merak ediyorum. Et adamı görmek istiyorum ben. Şimdi yukarı kata gidiyoruz abi. Hmm. Tabii ilk önce oyunu inceliyoruz ki bu kapılar hep kapalı. Her yer neden o zaman kapı yapıyorsunuz ki buraya? Zorla mı yani? Aga be. Bu et adam o kadar manyak ki koca bir polis hapishanesini ele geçiriyor ya. Buralara bakalım bir. Hmm. Buradaki sifonları çekince bir şey çıkabiliyormuş. Çıkmadı. Var ya arkadaşlar, hala şu Evelina'nın Evelina'dan kaçamadım diye var ya. Sana iyi tuvaletler. Yemin ederim şu Evelina'dan, rahibeden kaçamadım ya, ne üzüldüm var ya. Ama neredeyse var ya, bak şahitsiniz kaçıyorduk ha. Bakalım bu manyak et adamdan kaçabilecek miyiz? Ben de çok merak ediyorum. Hmm. Şimdi kart varmış, bize kart lazım. Aha, şu domuzcuktan. Domuz. Saat kaçmış burada? elli elli beş falan. Saat gece iki elli beş üç falan geçiyor arkadaş, bu ne ya? Boş ver arkadaşlar. Saati boş ver de gelsene bir domuzcuk ya. Abi çok hızlı koşuyor. Yakalayamam ben bunu. Aa, önünü keseyim de dur. Dur önünü. Bak. Bir sal ya. Gecenin bilmem kaçı arkadaş ya. Baksanıza saat bilmem kaç. Oğlum bura ne kadar dağınık bir yer. Var ya, bilgisayar sesi geliyor oyunda bu arada arkadaşlar. Bir sanki tuşlara basıyor. Bu da aslında keşke çalışsa ya. Böyle fake atardık et adama. Elektroşopumuz var. Elek elektrikle et adamı belki bayıltırız on beş saniyeliğine. Et adam on beş saniyeliğine bayılıyor diye biliyorum arkadaşlar. Belki bilmiyorum. Var ya ama bu oyunun çok hatası varmış. Araştırdığım için. E, sabahtan beri aynı şeyi söyledim bu arada. Bu kapalı zaten, ben niye bunu sifonu çektiysen. Aşağı gidip kart açacağız. Gençler merak etmeyin. Suzan hala burada oturuyor. Ağlıyor. Ağlıyorlar lan bunlar. Merak etmeyin gençler. Merak etmeyin. Bu pislik et adamı gününü göstereceğim. O yüzden korkmayın, tamam mı? O manyağı gününü göstereceğim. Önüme çıksın hele bir. Et adam buralarda mı? Burada yok. Et adamcık Neredesin? Çok da merak etmek bu oyun ya. Aha. Ver. Allah belanı. O. Gel lan buraya. Aa. Ya acı ya. Ölmedi. Fake atamadık ya. İki gecemiz kaldı. Attı bizi bu at, aptal yere. Şimdi abi benim bu, bu yerden kaçmam lazım. Bakalım kaçabilecek miyiz? Aa. Lan kaçabiliyor muyuz? Bu kör mü? Görmüyor bizi. Et hoş. Et adamcık. Gördü tamam. Koş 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 abi yakalayamaz. Koş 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 koş. Sonuçta bir psikopat arkadaşlar. Yani onu biliyoruz. Onun psikopat olduğunu ben de biliyorum. Ve arkadaşlar şu anda hmm, burada nasıl kaçacağımı öğrenmeye çalışıyorum ben de. Abi acil bir tane kapıdan gireyim. Heh, tamam. Geldik aynı yere. Şey, kapıyı kapatır mısın? Ha, teşekkürler. Evet arkadaşlar. Bu arada sesi kıs. Ya merak etmeyin ya, et adamdan kaçacağım. Et adam kimdir ya? Oğlum bize acil şey lazım. Aha. Bize bilgi veriyor. Belanı vermesin. Şşş. Gitti mi orada mı? Bak abi et adamı ölmek istemiyorum. Korkuyorum çünkü bu manyaktan. Bir an önüme çıkar. Ben biliyorum çünkü. Gitti gitti bence yok. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, şişko gitmiş ya. Değil mi? Et adama güvenmiyorum. Önüme çıkacak. Neyse gidek gidek. Erkek adamız ne diyoruz? Yürü yürü yürü, önüme çıkmaz. Koş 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 koş. Et adam makine mi öyle bizim peşimizden gelecek? Et adam kimdir ki? <clears throat> E hani? Yalancı. Yok burada şişe arkadaşlar, yalan söylüyor oyun. Ya oyun ya. Ben bu oyuna tüküreyim. Oyun da birçok yalancı ha. Vallahi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Et adam orada.
Selamünaleyküm. Dostum. Adam buralarda yok. Arkadaşlar. Bodrum'a gelelim bakalım. Hmm. İyi, evet adam yok bu katta. Bu da yok herhalde. İyi arkadaşlar, güzel. Taraf kapalı. Hmm. Domuzcuklar yakalayamazsınız ki beni. Tövbe estağfurullah, bu ne biçim oyun. Aha. Mektup çıktı buradan. Ya ben mektup çıktı da ben mektubu anlamadım ki hacı. Aha bura kapalı. Evet adam geldiyse ne anayı yedik biliyorsunuz değil mi? Ah, net ölürüz. Ama et adam bu katta yoktur. Ben böyle düşünüyorum. İnşallah da öyledir. Ölmek istemiyorum çünkü ikide bir. Sıktı yani. Evet adam zaten tombul arkadaşlar. Buradan geçemez. Ben eminim. Ama bu da bu kata gelebilir. Domuzcuklar da koşuyor etrafta. Allah belanı. Geldi geldi. Evet adam görebiliyordu değil mi beni? Geliyor mu? Yok. Allah! Ben öldüm. Kardeş. Çok da korkutucu oyun bir değil arkadaşlar. Aha bir gecemiz kaldı. Evet adam bakalım ne yapmış. Oğlum aynı odaya kapatmak ne kadar bir ne kadar bir zekadır lan. Nasıl bir zeka lan bu? Çıkamıyor muyuz buradan ya? Evet adam bak buraya kapatmış. Akıllanmış et adam. Bakayım. Ana. Arkadaşlar kıramıyoruz ya. Burayı kıramıyoruz. Hmm, anladım. Bir de bu oyunda farklı bir bug var arkadaşlar. Bu kendi kendine öldürebiliyor oyun bizi. Ha cidden nasıl biz buradan kaçamıyoruz abi? Onu söyle rahatlayacağım. Şimdi biz camı kıramıyor muyuz? Bu camı kıracak bir şey var, ben biliyorum, elbet var. Arkadaşlar oyunu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Bu sefer yani bir daha bu sefer güzel oynamaya çalışacağım.
Öl bakayım sen. Pis domuzcuk, ver şunu. Kartı alayım. Arkadaş yani bir de oynamak da bir garip ama sırf arkadaşlar oyunu araştırmak için bir de oynayacağım. Biraz e, öldüremezsin ki beni. Allah Allah, gel öldür. Eee, öldüremez ki. Sen kendini ne sanıyorsun oğlum? Pis şişko. Ha, o tarafa gitti. Git bakalım sen oraya. Bu tarafta kilitli be. Oğlum keşke gelse bir bayıltsam. Hayalim bunu öldürmek. Bismillah. Et adamcık neredesin? Bakalım. Ne? Hmm, not yazıyor burada. Bu ne? Neyse çık. İşimiz yok burada. Ben şöyle adamı öldürmek istiyorum. Adam normalde burada çıkıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Buradan çıkabiliyor. Ya niye giremiyoruz ki buraya Allah'ın peygamberini ya? Allah Allah, burayı kapatmış. Vay vay, et adama bak, akıllanmış abi. Bak. Et adam buralarda yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle bakış bakalım. Orada. Gitsin arkadaşlar, direkt polis yerine dalacağım. Tombiş. İyi. Şimdi arkadaşlar benim acilen bir şey aramam lazım. Ya da hmm, Allah. Abi adam bayıltamıyorum ya. Ölmüyor, ölmüyor. Bu sefer neyse boş ver abi. İlla et adam bayıltmak zorunda değiliz. <laughs> Şimdi buradan kaçamıyoruz. Niye normalde kaçıyorduk ya buradan. Yalancı oyun. Bir dakika. Oyundayım. Neyse. Arkadaşlar kaçamayacağız galiba. Olsun, oyunu inceledik abi. En azından bir bilgi olduk. Bilgi öğrendik yani. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün Et Adam ikiyi inceledik arkadaşlar. Oynanış videosu birkaç güne gelir arkadaşlar, merak etmeyin. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın.